Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber karalahana çorbası yapıyoruz. Lahanalarımı ayıkladım, yıkadım ve ince ince doğramaya başladım. Tarifimde bir bağ lahana kullanıyorum. Elinizden geldiğince e, çorba yapacağınız lahanaları ince doğramaya çalışın. Bu şekilde lahanalarımı doğruyorum. Yarım tencere suyu kaynatalım. Kaynayan su içerisine lahanalarımızı alalım. Lahanamızı kaynamaya başladıktan sonra beş dakika haşlayalım. Lahanam haşlandı. Hemen süzüyorum. Hemen aynı tencereye ocağa aldım. Başka tencere kirletmemize gerek yok. Ve yarım çay bardağı sıvı yağımı içerisine ilave ediyorum. Yemeklik olarak doğramış olduğum bir tane soğanı ilave ediyorum. iki üç dakika soğanlarımı soteliyorum. Soğanlarım sotelendi. Şöyle iki üç parça iç yağ atıyorum. Karalahananın olmazsa olmazı, çok da lezzetli oluyor. Sevenlere iç yağ kullanmalarını tavsiye ederim. Tabi elinizde de var ise. Şöyle bir çay kaşığı pul biberimi ilave ediyorum. Bir çay kaşığı toz biberimi ilave ediyorum. Yeniden şöyle bir karıştırıp lahanalarımı ilave ediyorum. Lahanamı da tencereme aldım. Şöyle bir karıştırıp soğanla güzelce buluşturuyorum. Üzerine bir kase fasulye önceden haşlanmış ve bir kase mısır. Mısırı da önceden haşlayıp buzluğa atmıştım bu şekilde. E, yazın yapıyorum. Kışın kullanınca çok rahat oluyor arkadaşlar. E, market mısırıyla da olur mu diye soracak olursanız evet olur. Ve şimdi sıcak suyunu veriyorum. Şöyle üzerine çıkacak kadar su ilavesi yapıyorum. Tam suyunu vermiyorum. Bu şekilde lahanamız, fasulyemiz ve mısırımızı bir yirmi dakika orta ateşte kaynamaya başladıktan sonra orta ateşte pişirelim. Lahanamızı kontrol ediyoruz ve hemen suyunu veriyoruz. Yine kaynar su ilave edeceğiz. Soğuk su kesinlikle ilave etmeyin. Şöyle bir karıştırıp bakalım. Çok azıcık daha gerekiyor. Evet, biraz daha verdim.
Evet, çorbamız kaynarken biz de ununu hazırlayalım. Şöyle bir kap içerisine dört yemek kaşığı kadar mısır unumu alıyorum. Üzerine bir su bardağı suyu ilave ediyorum. Şöyle bir kısmını ayırdım. Karıştıralım. Krep hamuru kıvamında bir hamur elde edeceğiz. Arta kalan suyumu da ilave edip güzelce karıştırıyorum. Biraz akıcı olması gerekiyor ki çorbaya koyduğumuzda topaklanma olmasın. Şöyle çok azıcık daha bir su ilavesi yapıyorum. Yeniden karıştırıp çorbama ilave ediyorum. Şöyle bir taraftan döküp bir taraftan da karıştırıyorum. Bakın, evet, kolay bir yöntem göstermek istiyorum her zaman sizlere. Evet, görmüş olduğunuz gibi çorbamızın ununu da verdik. Unla beraber bir beş dakika daha kaynatalım. Çorbamın hemen tuzunu da ilave ediyorum. Tuzunu tamamen damak zevkinize göre size bırakıyorum. Ve kara lahanamda hiç denememiştim arkadaşlar. Geçen gün denedim. Hoşuma da gitti. Ve bunu sizlere de göstereceğim. Şöyle blenderla iki tur, fazla değil. Bakın. Bir, iki tur, fazla değil. Çünkü mısırımız, fasulyemiz çok ezilmesin. Şöyle bir tur daha. Evet. Evet, görmüş olduğunuz gibi çorbamda nefis görünüyor. Sizlerle bu videoda karşılaştıysak eğer kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Beğeni ve yorum da yaparsanız çok memnun olurum. Çorbamız hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın.